Merhabalar sevgili seyirciler. Bugün Işıltı Güzellik Merkezi'nde Yasemin Güçlü ile birlikteyiz. Merhabalar Yasemin Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz Ayşe Hanım. Sizi de burada ağırlamaktan dolayı çok mutlu olduk.
Hoş bulduk. Biz mutlu olduk, biz teşekkür ederiz. Kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben 17 yıldır güzellik uzmanlığı yapıyorum. 13 yıldır da kendime ait bir işletmem var.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde
Bu işletmede neler yapıyoruz?
lazer epilasyon ağırlığımız, cilt bakımlarımız var, kuaför hizmetlerimiz var. Yani birçok soruna ciltle alakalı hizmet veriyoruz. Tabii ki müşterilerin gelip yüz yüze görüşmesi gerekiyor. Yani birçok uygulamanın mesela sadece Nevşehir'de yapıldığı tek merkeziz.
Çok güzel. Ben burada bir ödül görüyorum.
Evet.
Hemen ödülü almak istiyorum. Evet sevgili seyirciler, burada muhteşem bir ödül var ve bu ödülü nereden aldığınızı size sormak istiyorum.
Evet, Gelin Damat Dergisi'nin düzenlediği bir organizasyon, büyük bir organizasyon, Türkiye'yi kapsıyor.
Hı hı.
Kendilerine başvuru yapmıştık zaten.
Hı hı.
Binlerce kişinin içinden seçildim. Çok da mutlu oldum. Beklemiyordum aslında. Çok küçük düşünmüştük.
Evet, neler yazıyor bakın.
Evet,
Yılın lazer epilasyon uzmanı Işıltı Estetik Yasemin Güçlü.
evet, evet, evet.
Gurur duydum Nevşehir adına sizinle.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, ben de çok mutluyum.
Ne zaman aldık bu ödülü?
Bir ay oldu alalı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Uzun bir tabii ki takip süreci oldu. İşletmemizle alakalı, bizimle alakalı araştırmalardan sonucunda bu ödüle layık gördüler. Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok mutluyum. Nevşehir'i temsil ettiğim için mutluyum. Yani işimde iyi olduğumu biliyorum ama bunu taçlandırmak tabii daha da gurur verici bir olay oldu.
Hanımlara neler tavsiye etmek istersiniz?
Yani kendilerini özellikle bu dönemde de bırakmasınlar. Pandemide zaten evdeyiz. Yani ihtiyacımız yok diye düşünmesinler. Mutlaka kendi ihtiyaçları olan bakımı ihmal etmeden yapsınlar. Tabii ki profesyonel bakımlar, burada bizimle yapılacak uygulamalarda bizden yardım almayı da unutmasınlar. Çünkü biz bu konuda birçok sıkıntıyı dile getiriyorlar. İşte yanlış uygulamalar yaptık. Daha kötüsüyle bize geliyorlar, bizim düzeltmemizi istiyorlar. Mutlu olacakları bir hizmet. Lazer epilasyonda zaten Nevşehir'de tekiz. İşlemler olarak farklı uygulamalarımız var. Ödüllü cihazlarımız var.
Evet.
Cilt bakımına ona keza birçok uygulama Nevşehir'de yok bile. Kuaför hizmetlerimiz var. Yani mutlu olacağınız, kendinizi daha bakımlı hissedeceğiniz birçok uygulama bizde mevcut. Güven duyarak gelebilirsiniz. Yani uzmanlarımız da zaten hepsi deneyimli, kendilerini kanıtlamış uzmanlar. Bu konuda kendimizi tatmin edecek sonuçları verdiğimizi düşünüyoruz. Sizleri de bekliyoruz.
Size nasıl ulaşabilirler?
Nevşehir'de çarşı merkezde işletmemiz.
Telefon numaralarımızdan istedikleri zaman arayıp randevu alıp bilgi alabilirler. Ben sürekli buradayım. Uzmanlarımız sürekli ücretsiz danışmanlık yapıyor. Arayabilirler. TEB Bankası'nın üzerinde iş yerimiz. Bekliyoruz, ne zaman isterseniz gelebilirsiniz.
Bu güzel sohbet için Yasemin Hanım çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi günler diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.